Açılışını üç yıldızlı Özlem Özden yapacak. Özlem keşke devam etseydin ya. Nasıl bir açılış yapmaktır bu? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Kazaya.
Evet, kazaya yatan.
Bu haftayı böyle ama fena değil yıldızlar da sağlam geliyor.
Evet. Evet, biraz dersime çalıştım. Ee, Biraz kaz ayağını bu hafta fazla kombinledim. Aslında öyle oldu. Öyle yani.
Ya onu diyorum işte oluyor ama.
Evet, bu, bu sefer e, deri pantolonla kombinledim. Üzerine bir renk olsun istedim. Bu kadar siyah beyaz hafta içi hani elbiseyi, eteği, pantolonu ona göre hani orantılı bir şekilde yayıyorum. Beş gün boyunca insanlar aynı şeyleri görmesin. Sürekli bu kız pantolon giyiyor, sürekli bu kız "A, bir elbise giyiyor, etek giyiyor demesinler. Farklı farklı. Bugün de pembe giydim. O işi renklendirdi.
Biraz da külhan külhan yürüyorsun ama öyle mi acaba yoksa şöyle mi alsak sanki?
Evet şöyle. Yani şöyle de olabilir. Şöyle de olabilir evet. Daha güzel.
Değil mi?
Bu böyle de olur.
Ha sanki.
Evet böyle. Şey e, gözlüklerim de biraz büyük. Onun da şey, şöyle bir senaryom var.
Hadi bakalım.
Bakın hikayemiz şöyle.
Bakın hikayemiz şöyle.
Ben, ben
Yerler senin hikayeni. Evet.
emekli bir rocker'ım, rocker şarkıcıyım ama emekliyim, emekli.
Emekli.
Böyle zirvede bırakmışım işi.
Neyse ki.
Her şeyi insan zirvede bırakmalı. Fazla e, iddialı olmamalı.
Haklısın.
E, zirvede bırakmış bir rocker şarkıcıyım. E, zaten şeyden deli falan.
Pembeden belli artık. Hayatın başka renklerine açılmış.
Aynen, aynen. E, bir tane erkek arkadaşım var ve bir şeyler karıştırıyor.
Ha.
Bir şeyler
Ama hayat aynı. Mücadele aynı. Hiç değişen bir şey yok.
Erkek arkadaşım bir şeyler karıştırıyor ama yani gardırobumda böyle çok nezih bir örtüm yok ama kocaman gözlük takarak onu böyle izlemeye çıkıyorum.
Hmm.
Ne yapıyor, ne ediyor, yani neler karıştırıyor. O açıdan gözlük e, bir modifiye.
İnşallah senin fesatlığındır. İnşallah bir şey yapmıyordur.
İnşallah beni, inşallah bir şey yoktu bilmiyorum. İnşallah beni kimse bu gözlüklerle tanıyamaz.
Gerçekten bir an tanıyamadım Özlem.
Tanıyamam yani. <laughs> Suratımın yarısı yok çünkü.
Peki e, bir bir dedektif bir tür dedektif dedektiflik hikayesi.
Evet bir tür dedektiflik hikayesi aynen.
Peki.
Kimle başlayalım? Gizem'le başlayalım.
Özlem. <laughs> Ya çok şaşırıyorum seni görünce. Ceketine gene bayıldım. Ee, ama kendini <laughs> tekrarlamaya başladın galiba. Ya bu tarz sana yakışmış ama ben her gün her gün görmek ister miyim bilmiyorum ama çok güzel. Yani bütün parçaların çok güzel. Ben bir tek çantada çantanın bu kıyafetle uyumlu olduğunu düşünmüyorum ama ceketini çok beğendim. Bir de botlarını çok beğendim.
Ee, aslında pazartesiden beri farklı farklı kıyafetler giydim. Leoparla başladım. Ee, pantolon, etek. Demin de söylediğim gibi çok fazla tekrara girmeyeyim. Ee, haftanın beş günü ayrı konseptler yaptım ama bu hafta daha maskülen, maskülen bir kadın nasıl giyinir onu göstermek istedim. Kendim de onu denedim. Senin zevkin yakıştırıp yakıştırmadın o ayrı konu. Ama böyledir durumlar.
Bir tek çantan. Bence o kıyafetin değil.
Bence çantam uygun. Sarı, o da sarı metaller var, bu da var. Yani.
Bence çantanın tarzı başka, üzerindekinin tarzı başka. Ben öyle, bu benim fikrim.
Ha tabii tabii senin fikrin.
Tuğçe.
Bence e, taytındaki detaylar çok fazla. Tayt paltonundaki yani fermuarlar. Üstüne düz bir şey giyseydin bence daha iyi olurdu. Çünkü zaten hareketli üstün.
Aynen.
Ceketin çok güzel, rengine bayıldım. Yani onlar zaten göz alıyor. O fermuarlar beni rahatsız etti. Ayağında da bir püskül var zaten. E, çantada askıları fazla. Gerçekten sana inanamıyorum. Böyle değişime uğradığına, e, bir şeyler yaptığını zaten daha önce de söylemişti.
Değişmeyen tek şey değişimdir. Değişim sürekli olan bir şey. O yani bilmiyorum. Bence bundan sonra daha iyi şeylerin de olabileceğini düşünebilirsin. Her an her şey değişebilir.
Kork benden.
Yok ben
Ya o öyle değil. Ben değişmeyen tek şeyin değişim olduğunu söyledim sadece. Her an her şey olabilir. A- Yok.
Peki ben yarışmadan bahsediyorum. İddialı mısın?
İddialıyım tabii ki.
Ha, Onu demek istedim zaten.
Tabii ki iddialıyım.
ya birçok şeyin değişmediğini zaten görüyorum. Bazı şeyler değişiyor, bazı şeyler değişmiyor. Mesela ayakkabını almışsın, iyi günlerde kullan. İki tane etiketi ayaklarını böyle böyle kaldırdığında gözüküyor. Onlar değişmemiş mesela. İki etiket de altında duruyor.
Evet. Ne yapayım her şeyi sıfır kullanıyorum. Havam batsın.
Ya işte böyle.
Geçen gün de ben şöyle bir şey öğrendim. Ee, Bir arkadaşlar şey dedi. Gri korkakların rengidir dedi. Ee, mavi cesurların rengidir dedi. Siyah da dedi fazlalıklarını saklamak isteyenlerin rengidir dedi.
Bence o arkadaşla bir daha görüşme.
Kötü bir arkadaş.
<laughs> Kesinlikle.
Kötü bir arkadaş değil mi?
Ben yani ben yani.
Bir daha görüşme sen o arkadaşla.
Ya öyle yüzünü saklarsın sonra.
Buradan selamlarımızı yollayalım ama.
Ya sevgili bir arkadaş ama ben hani gri, gri zararsız bir renk.
Siyah için ne dedi? Siyah için ne dedi?
Gri güzel bir renk. Özellikle sarışınlar için çok güzel bir renk.
Kendini
Tavsiye ederim. Dene.
Yani ay, ucundan deniyorum.
Kaz ayağından sıkılınca bir gri dene bakalım.
Kaza, kaz ayağından tövbeler tövbesi. Vallahi tövbe ettim.
Doydun değil mi?
Geldi o kadar.
İyi tamam anlaştık. Geçebilirsin jürinin karşısına.
Geçeyim.
Bazen insanlar yarattıkları canavarlarını tanıyamazlarmış. İşte sen de o canavarlardan birisin. Ne oldu? Buna cevap bekliyorum. Tekrar et ne dedim?
Dediniz ki insan yarattığı canavarlardan <laughs> yani canım
Ezberin çok zayıf ama iyi kopyacısın. Kopya var ama ezber yok yani. Neyse orayı geçelim. Ee, ay önce biraz bir sana konuşayım. Ee, gri dediğin şey ne rengiymiş?
gri korkakların rengidir.
Ee, başka?
E, mavi cesurların rengidir. Siyah da biraz saklanmak isteyenlerin rengi. Bir şeyleri saklamak isteyenlerin.
Ay kahverengi de sahtekar rengi.
Ya bir, bir renk vardı bankacılar giyiyordu da şimdi anımsayamıyorum.
Mesela mor ne ne?
Mor feministlerin rengi. Ben çok severim.
Aa, İtalyanların da şey
As asaletin rengi.
Kırmızı.
İtalyanların da şeyi oluyor o, o, yani ölümü ha- çağrış çağ, Ay, mor canım mor.
Hangisi? Mor.
Viola.
Kırmızı.
Kırmızı aşk, ateş, yemek.
Aşk.
Ya benim aklıma yemek geliyor.
Ha.
Çünkü ateşin rengi olduğu için aşk, ateş, yemek.
Aşk. Evet. Sen nereden kopya yaptın bu omuzuna aldığın şeyi?
Vallahi birazcık dedim ki aslında sebebi de şu bu biraz e, bu biraz kısa, bu biraz uzun. O yüzden hani böyle olması daha hoş olur diye düşündüm. Daha doğrusu daha demin Öykü Hanım da şey yaptı. Ben böyle düşündüm.
Yani sen böyle e, İsviçre'de veya Almanya'da ben seni görsem derim ki bu kocası vefat etmiş çok zengin bir dul kadın. O, öyle bir havan var senin.
Zaten dedim ya emekli rocker'ım. Emekli rocker bir şarkıcı.
Doğru.
Böyle.
Zengin bir havan var. Sen 60'larla bir e, 85'leri karıştırmışsın e, kazaya. Yalnız biraz önce birileri dedi ki e, bu çantayla dedi bu kıyafet olmamış. Bilakis olmuş. E, bilakis olmuş. Çünkü içindeki 60'lar çantada e, biliyorsunuz bu klasik meşhur. Ondan sonra bir match yapmış kendince. Ama fermuarları ben tabii görmüyorum. Ee, ayrıca e, bazılarınız burada ona kusur buldunuz. Siz o kusurların ağababalarını da kendiniz çok yaptınız. Hatta bugün bile gördüm. Size bakmadan konuşuyorum. Buraya gelince konuşacağım sizlerle yani. Bir, Özlem'in avukatı değilim. İki, ama ben Özlem'in değişimini tartışıyorum. Değişimine Konuşuyorum. Benim için inanılmaz bir şey yani. İnan, in- inanamıyorum resmen. Ee, ve seni takip ettireceğim. Hep bir niyetim vardı. Yani bu bir şeyler karıştırıyor. Ama olsun ne yapıyorsan, nereye gidiyorsan, kimden yardım alıyorsan bu çok güzel. Hırslı olmak çok güzel. Bu hırs, bu anahtarı iyi şeylerde kullanırsan tabii çok güzel bir şeydir hırs. Başkaları gibi hırslı olmasan tamam canım.
Ya ben ralli pilotu gibi düşünüyorum. Nasıl ralli pilotları kendiyle yarışıyor? Ben de bir ralli pilotu gibi kendimle yarışıyorum.
Ama dur şimdi böyle öğrettiklerinde satma. Yine onu bir yerden duydun.
Bir yerden duydum tabii ki. <laughs> Kendim uydurmadım.
Neyse. Fermuarlarını falan görmüyorum olabilir. Benim için şahsen benim için kim ne derse desin hiç umurumda değil. Muhteşemsin. Dünkü özlem ve bugünkü özlemi mukayese edersem muhteşemsin canımın içi.
Teşekkür ederim.
Özlem gözlerime inanamıyorum. Dünkü hakikaten hak verdin. Bu yarışmada dahil olduğu için hak verdin. Unutmak istiyorum o beş haftaya, dört haftaya neyse.
Evet.
Bazen güzel giyiyordun. Ama son hafta bu hafta bize inanılmaz bir büyük bir sürpriz yaptın.
Ama İvanacığım pardon. Neresi güzeldi o beş hafta be?
Yok.
Hepsi birbirinden komikti.
Unutmak istiyorum diyorum.
Ha onu tabii unutuyoruz tabii.
Unutmak istiyorum. Bazen, bazen kaç kombin doğru yapmış Özlem. Ama sponsor mu oldu, birisi yardım ediyor mu ona girmiyorum. Benim önemli sen bunu giydin, sen kabul ettin giymeye, burada geldin bize gösterdin, güzel taşıdın, özgüven oldu. Saçlarında tekrar her gün ben seni daha beğeniyorum o saçları. Daha alıştırıyorum, alışıyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ve ceketin rengi e, şey rengine bayıldım bu kombinden. Özellikle ceketinin şey fiyatı öğrenmek istiyorum.
E, ceketim e, 200 küsürlük bir rakamda. Hani çünkü 200 küsürlük bir rakamda.
200
Ben de özellikle pembeyi tercih ettim. Aldığım mağazada bunun hardalı, e, hardalı vardı. Ama şimdi hardal çok klasik bir kullanım. Hani
Yok canım hardalda gerek yok. O pembe çok güzel uydu.
ben pembe kullandım. Canlı olsun, enerjik olsun dedim.
Ee, sana bu çok yakışıyor. Bak sarışınsın şu anda. E, ve kahve tonları saçlar. Ha- Hardalı görmek istemiyorum. Bak çok çok şimdi tehlikeli e, rengin var. O zaten e, Kemal konuşacak seninle.
Onu ben onu ben zaten
Ama paltonun içinde iç astaraya bayıldım. En sevdiğin kombin gri ve pudra pembe.
Evet.
Böyle yapıyor bak. Ee, O pozların da yani olmaz. O pozların da var tabii Özlem. Ay Özlem. <laughs> Ay değiştin kemancı.
Süpersin bugün.
Sen- Dertli dertli çalma kemancı.
Hayır neden efkarlı çalmıyorsun?
Özlem. Kaz ayaklarım çıktı bu hafta sayende.
Vallahi. Tövbeler tövbesi.
Ben altındaki taytı ve o ayakkabıları hiç beğenmedim. Biliyor musun?
Tamam.
O üstündeki asil şık kadın belden yukarısı. Altında emekli rocker evet söylediğin gibi.
Evet bırakır.
Yani ne alaka?
Yani bu,
Aa, ay canım dünyada mix and match modaya yavrum onu yapmış.
Evet mix and match moda var da burada bir mix ve match göremiyorum ben.
bu kadar becerdim.
Saçlarını sana daha önce de söyledim şu kahverengi yerlerini bir sarart.
Evet evet.
Böyle platine yakın bir sarı güzel olur.
Evet. Finalden sonra inşallah kalırsam, e, finalden sonra, finalde zaten e, peruk kullanacağım için finalden sonra inşallah o benim artık i- i- çok ha- e, isim vermeyeyim çok iyi olacak.
Hadi bakalım şaşırt beni.
Yani şimdi Amerikalı bir oyuncu hanımın ismini verecektim ama beceririz becermeyiz.
Ay,
Yok o Amerikalı oyuncu hanımın saçını istemiyorum ben sende.
ay Özlem yine uçtun.
Bildim ben o kim olduğunu boş ver. Geç onu sen.
Ya bize bize sürpriz et her zaman gibi çünkü sürprizler güzel oluyor senden.
Yalan rüzgarı gibisin.
Alalım mı kararları?
Evet. İki el, iki el tarz güzelim.
Ay teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Aferin.
Tarsın Kemal.
Ya aldın yıldızı nasılsa. Ben bugün tarz değilsin diyorum.
Teşekkür ederim.
Nurella Tarsın.
Daha ben vermedim ki.
Ha öyle mi? Ben sen de verdin sandım pardon.
Canımın içi ben daha, ben daha onunla münasebetim bitmedi ki.
Tamam ben tarz değilsin diyorum.
Bak bak gözlüğü de takıyor.
Eyvah.
O zaman Yıldız Nurella'da.
Eyvah.
Aa. Yalnız bir daha eğer kaz ayağına gelirsen ben buradan kalkıyorum.
Ben bir daha üzerime giyinmek değil, o e, kazaya satan dükkana bile girmeyeceğim o derece.
Hayır. Kuşu başkasına sakladım. Ya günah vereyim ya.
Günah ya. Vallahi günah.
Aa, ay canım özlemim.
Ama kuş istiyorsa bir şov, küçük şov yapsın bize.
Tabii bir
Ay.
Lütfen.
şarkı gelsin. Hangisi gelsin?
Yani
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben sev, em, sevgilimi izlemeye devam edeyim müsaadenizle. Adam aldatıyor mu aldatmıyor mu?
Sen boş bırakma oraları Özlem.
Tabii. Mala sahip çıkmak lazım.
Dışına üç yıldızlı Özlem Özden yapacak. Özlem keşke devam etseydin ya. Nasıl bir açılış yapmaktır bu? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Kazaya.
Evet, kazaya yatan.
Bu haftayı böyle ama fena değil yıldızlar da sağlam geliyor.
Evet. Evet, biraz dersime çalıştım. Ee, Biraz kaz ayağını bu hafta fazla kombinledim. Aslında öyle oldu. Öyle yani.
Ya onu diyorum işte oluyor ama.
Evet, bu, bu sefer e, deri pantolonla kombinledim.
Hı.
Üzerine bir renk olsun istedim. Bu kadar siyah beyaz hafta içi hani elbiseyi, eteği, pantolonu ona göre hani orantılı bir şekilde yayıyorum. Beş gün boyunca insanlar aynı şeyleri görmesin. Sürekli bu kız pantolon giyiyor, sürekli bu kız "Aa, bir elbise giyiyor, etek giyiyor demesinler. Farklı farklı. Bugün de pembe giydim. O işi renklendirdi.
Biraz da külhan külhan yürüyorsun ama öyle mi acaba yoksa şöyle mi alsak sanki?
Evet şöyle. Yani şöyle de olabilir. Şöyle de olabilir evet. Daha güzel.
Değil mi?
Bu böyle de olur.
Ha sanki.
Evet böyle. Şey e, gözlüklerim de biraz büyük. Onun da şey, şöyle bir senaryom var.
Hadi bakalım.
Bakın hikayemiz şöyle.
Bakın hikayemiz şöyle.
Ben, ben
Yerler senin hikayeni. Evet.
emekli bir rocker'ım, rocker şarkıcıyım ama emekliyim, emekli.
Emekli.
Böyle zirvede bırakmışım işi.
Neyse ki.
Her şeyi insan zirvede bırakmalı. Fazla e, iddialı olmamalı.
Haklısın.
E, zirvede bırakmış bir rocker şarkıcıyım. E, Zaten şeyden deri falan.
Pembeden belli artık. Hayatın başka renklerine açılmış.
Aynen, aynen. E, bir tane erkek arkadaşım var ve bir şeyler karıştırıyor.
Ha. Ha.
Bir şeyler
Ama hayat aynı. Mücadele aynı. Hiç değişen bir şey yok.
Erkek arkadaşım bir şeyler karıştırıyor ama yani gardırobumda böyle çok nezih bir örtüm yok ama kocaman gözlük takarak onu böyle izlemeye çıkıyorum.
Hmm.
Ne yapıyor, ne ediyor, yani neler karıştırıyor. O açıdan gözlük e, bir modifiye.
İnşallah senin fesatlığındır. İnşallah bir şey yapmıyordur.
İnşallah beni, inşallah bir şey yoktu bilmiyorum. İnşallah beni kimse bu gözlüklerle Tanıyamam.
Gerçekten bir an tanıyamadım Özlem.
Tanıyamam yani. <laughs> Suratımın yarısı yok çünkü.
Peki e, bir bir dedektif bir tür dedektif dedektiflik hikayesi.
Evet bir tür dedektiflik hikayesi aynen.
Peki. Kimle başlayalım? Gizem'le başlayalım.
Özlem. <laughs> Ya çok şaşırıyorum seni görünce. Ceketine gene bayıldım. Ee, ama kendini <laughs> tekrarlamaya başladın galiba. Ya bu tarz sana yakışmış ama ben her gün her gün görmek ister miyim bilmiyorum ama çok güzel. Yani bütün parçaların çok güzel. Ben bir tek çantada çantanın bu kıyafetle uyumlu olduğunu düşünmüyorum ama ceketini çok beğendim. Bir de botlarını çok beğendim.
Ee, aslında pazartesiden beri farklı farklı kıyafetler giydim. Leoparla başladım. Ee, pantolon, etek. Demin de söylediğim gibi çok fazla tekrara girmeyeyim. Ee, haftanın beş günü ayrı konseptler yaptım ama bu hafta daha maskülen, maskülen bir kadın nasıl giyinir onu göstermek istedim. Kendim de onu denedim. Senin zevkin yakıştırıp yakıştırmadın o ayrı konu. Ama böyledir durumlar.
Bir tek çantan. Bence o kıyafetin değil.
Bence çantam uygun. Sarı, o da sarı metaller var, bu da var. Yani.
Bence çantanın tarzı başka, üzerindekinin tarzı başka. Ben öyle, bu benim fikrim.
Ha tabii tabii senin fikrin.
Tuğçe.
Bence e, taytındaki detaylar çok fazla. Tayt paltonundaki yani fermuarlar. Üstüne düz bir şey giyseydin bence daha iyi olurdu. Çünkü zaten hareketli üstün.
Aynen.
Ceketin çok güzel, rengine bayıldım. Yani onlar zaten göz alıyor. O fermuarlar beni rahatsız etti. Ayağında da bir püskül var zaten. E, çantada askıları fazla. Gerçekten sana inanamıyorum. Böyle değişime uğradığına, e, bir şeyler yaptığını zaten daha önce de söylemiştim.
Değişmeyen tek şey değişimdir. Değişim sürekli olan bir şey. O, yani bilmiyorum. Bence bundan sonra daha iyi şeylerin de olabileceğini düşünebilirsin. Her an her şey değişebilir.
Yok, Yok
Kork benden.
Ya o öyle değil.
ben
Ben değişmeyen tek şeyin değişim olduğunu söyledim sadece. Her an her şey olabilir. A- Yok.
Peki ben yarışmadan bahsediyorum. İddialı mısın?
İddialıyım tabii ki.
Onu demek istedim zaten.
Tabii ki iddialıyım.
ya birçok şeyin değişmediğini zaten görüyorum. Bazı şeyler değişiyor, bazı şeyler değişmiyor. Mesela ayakkabını almışsın, iyi günlerde kullan. İki tane etiketi ayaklarını böyle böyle kaldırdığında gözüküyor. Onlar değişmemiş mesela. İki etiket de altında duruyor.
Evet. Ne yapayım her şeyi sıfır kullanıyorum. Havam batsın.
Ya işte böyle.
Geçen gün de ben şöyle bir şey öğrendim. Ee, Bir arkadaşlar şey dedi. Gri korkakların rengidir dedi. Ee, mavi cesurların rengidir dedi. Siyah da dedi fazlalıklarını saklamak isteyenlerin rengidir dedi.
Bence o arkadaşla bir daha görüşme.
Kötü bir arkadaş. Kötü bir
Kesinlikle.
Ha ben yani ben yani.
arkadaş değil mi?
Bir daha görüşürüz arkadaşlar.
Ya öyle yüzünü saklarsın sonra.
Buradan selamlarımızı yollayalım.
Ya sevgili bir arkadaş ama ben hani gri, gri zararsız bir renk.
Siyah için ne dedi? Siyah için ne dedi?
Gri güzel bir renk. Özellikle sarışınlar için çok güzel bir renk.
Kendini
Tavsiye ederim. Dene.
Yani ay, ucundan deniyorum.
Kaz ayağından sıkılınca bir gri dene bakalım.
Kaz, kaz ayağından tövbeler tövbesi. Vallahi tövbe ettim.
Doydun değil mi?
Geldi o kadar.
İyi tamam anlaştık. Geçebilirsin jürinin karşısına.
Geçeyim.
Bazen insanlar yarattıkları canavarlarını tanıyamazlarmış. İşte sen de o canavarlardan birisin. Ne oldu? Buna cevap bekliyorum. Tekrar et ne dedim?
Dediniz ki insan yarattığı canavarlardan <laughs> yani canı
Ezberin çok zayıf ama iyi kopyacısın. Kopya var ama ezber yok yani. Neyse orayı geçelim. Ee, ay önce biraz bir sana konuşayım. Ee, gri dediğin şey ne rengiymiş?
gri korkakların rengidir.
Ee, başka?
E, mavi cesurların rengidir. Siyah da biraz saklanmak isteyenlerin rengi. Bir şeyleri saklamak isteyenlerin.
Ay kahverengi de sahtekar rengi.
Ya bir, bir renk vardı bankacılar giyiyordu da şimdi anımsayamıyorum.
Mesela mor ne ne?
Mor feministlerin rengi. Ben çok severim.
Aa, İtalyanların da şey
As asaletin rengi.
Kırmızı.
İtalyanların da şeyi oluyor. O, o, yani ölümü ha- çağdış. Çağ, Ay, mor canım mor.
Hangisi? Mor.
Viola.
Kırmızı.
Kırmızı aşk, ateş, yemek.
Aşk.
Ya benim aklıma yemek geliyor.
Ha.
Çünkü ateşin rengi olduğu için aşk, ateş,
Aşk.
Evet.
yemek.
Sen nereden kopya yaptın bu omuzuna aldığın şeyi?
Vallahi birazcık dedim ki aslında sebebi de şu bu biraz e, bu biraz kısa, bu biraz uzun. O yüzden hani böyle olması daha hoş olur diye düşündüm. Daha doğrusu daha demin Öykü Hanım da şey yaptı. Ben böyle düşündüm.
Yani sen böyle e, İsviçre'de veya Almanya'da ben seni görsem derim ki bu kocası vefat etmiş çok zengin bir dul kadın. O, öyle bir havan var senin.
Zaten dedim ya emekli rocker'ım. Emekli rocker bir şarkıcı.
Doğru.
Böyle.
Zengin bir havan var. Sen 60'larla bir e, 85'leri karıştırmışsın e, kazaya. Yalnız biraz önce birileri dedi ki e, bu çantayla dedi bu kıyafet olmamış. Bilakis olmuş.
Ee, bilakis olmuş. Çünkü içindeki 60'lar çantada e, biliyorsunuz bu klasik meşhur. Ondan sonra bir match yapmış kendince. Ama fermuarları ben tabii görmüyorum. Ee, ayrıca e, bazılarınız burada ona kusur buldunuz. Siz o kusurların ağababalarını da kendiniz çok yaptınız. Hatta bugün bile gördüm. Size bakmadan konuşuyorum. Buraya gelince konuşacağım sizlerle yani. Bir, Özlem'in avukatı değilim. İki, ama ben Özlem'in değişimini tartışıyorum. Değişimine konuşuyorum. Benim için inanılmaz bir şey yani. İnan, in- inanamıyorum resmen. Ee, ve seni takip ettireceğim. Hep bir niyetim vardı. Yani bu bir şeyler karıştırıyor. Ama olsun ne yapıyorsan, nereye gidiyorsan, kimden yardım alıyorsan bu çok güzel. Hırslı olmak çok güzel. Bu hırs, bu anahtarı iyi şeylerde kullanırsan tabii çok güzel bir şeydir hırs. Başkaları gibi hırslı olmasan tamam canım.
Ya ben ralli pilotu gibi düşünüyorum. Nasıl ralli pilotları kendiyle yarışıyor? Ben de bir ralli pilotu gibi kendimle yarışıyorum.
Ama dur şimdi böyle öğrettiklerinde satma. Yine onu bir yerden duydun.
Bir yerden duydum tabii ki. <laughs> Kendim uydurmadım.
Neyse. Fermuarlarını falan görmüyorum olabilir. Benim için şahsen benim için kim ne derse desin hiç umurumda değil. Muhteşemsin. Dünkü özlem ve bugünkü özlemi mukayese edersem muhteşemsin canımın içi.
Teşekkür ederim.
Özlem gözlerime inanamıyorum. Dünkü hakikaten hak verdin. Bu yarışmada dahil olduğu için hak verdin. Unutmak istiyorum o beş haftaya, dört haftaya neyse.
Evet.
Bazen güzel giyiyordun. Ama son hafta bu hafta bize inanılmaz bir büyük bir sürpriz yaptın.
Ama İvanacığım pardon. Neresi güzeldi o beş hafta be?
Yok.
Hepsi birbirinden komikti.
Unutmak istiyorum diyorum.
Ha onu tabii unutuyoruz tabii.
Unutmak istiyorum. Bazen, bazen kaç kombin doğru yapmış Özlem. Ama sponsor mu oldu, birisi yardım ediyor mu ona girmiyorum. Benim önemli sen bunu giydin, sen kabul ettin giymeye, burada geldin bize gösterdin, güzel taşıdın, özgüven oldu. Saçlarında tekrar her gün ben seni daha beğeniyorum o saçları. Daha alıştırıyorum, alışıyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ve ceketin rengi e, şey rengine bayıldım bu kombinden. Özellikle ceketinin şey fiyatı öğrenmek istiyorum.
E, ceketim e, 200 küsürlük bir rakamda. Hani çünkü 200 küsürlük bir rakamda.
200
Ben de özellikle pembeyi tercih ettim. Aldığım mağazada bunun hardalı, e, hardalı vardı. Ama şimdi hardal çok klasik bir kullanım. Hani
Yok canım hardalda gerek yok. O pembe çok güzel uydu.
ben pembe kullandım. Canlı olsun, enerjik olsun dedim.
Ee, sana bu çok yakışıyor. Bak sarışınsın şu anda. E, ve kahve tonları saçlar. Ha, hardalı görmek istemiyorum. Bak çok çok şimdi tehlikeli e, rengin var. O zaten e, Kemal konuşacak seninle.
Onu ben onu ben zaten
Ama paltonun içinde iç astaraya bayıldım. En sevdiğin kombin gri ve pudra pembe.
evet.
Böyle yapıyor bak. Evet. O pozların da yani olmaz. O pozların da var tabii Özlem. Ay Özlem. <laughs> Ay.
Süpersin bugün.
Değiştin kemancı.
Sen- dertli dertli çalma kemancı.
Hayır, neden efkarlı çalmıyorsun?
Özlem. Kaz ayaklarım çıktı bu hafta sayende.
Vallahi. <laughs> Tövbeler tövbesi.
Ben altındaki taytı ve o ayakkabıları hiç beğenmedim. Biliyor musun?
Tamam.
O üstündeki asil şık kadın belden yukarısı. Altında emekli rocker evet söylediğin gibi.
Evet bırakır.
Yani ne alaka?
Yani bu,
Aa, ay canım dünyada mix and match modaya yavrum onu yapmış.
Evet mix and match moda var da burada bir mix ve match göremiyorum ben.
bu kadar becerdim.
Saçlarını sana daha önce de söyledim şu kahverengi yerlerini bir sarart.
Evet evet.
Böyle platine yakın bir sarı güzel olur.
Evet. Finalden sonra inşallah kalırsam, e, finalden sonra, finalde zaten e, peruk kullanacağım için finalden sonra inşallah o benim artık i- i- çok ha- e, isim vermeyeyim çok iyi olacak.
Hadi bakalım şaşırt beni.
Yani şimdi Amerikalı bir oyuncu hanımın ismini verecektim ama beceririz becermeyiz.
Ay,
Yok o Amerikalı oyuncu hanımın saçını istemiyorum ben sende.
ay Özlem yine uçtun.
Bildim ben o kim olduğunu boş ver. Geç onu sen.
Ya bize, bize sürpriz et her zaman gibi çünkü sürprizler güzel oluyor senden.